Ergun. Ergun ben geldim. Nazlı ben. Ergun nasılsın? Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben seni iyi gördüm. İlaçlarını da veriyorlardır değil mi? İlaçlarını. Ha? Veriyorlar. Veriyorlar ki iyi görünüyorsun yani. Ergun konuşsana. Ama böyle yatarak olmaz yani. Böyle konuş benimle. Beni duyuyorsun değil mi? Tamam duymuyor olabilirsin. Duyuncaya kadar ben seninle burada konuşacağım. Beni duyacaksın yani. Böyle böyle yatmak yok. Beni duyacaksın. Ben duyuncaya kadar konuşacağım seninle. Ben buradayım. Sen konuşuncaya kadar yanındayım. Beni duyuncaya kadar yanındayım. Ergun. Ay biliyordum. <laughs> Beni duyacağını biliyordum.